Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto Uzmanı'ndan hepinize selamlar. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Hem sohbet, soru cevap için Twitter'ımızı takip edebilirsiniz. Küçük whitelist'leri hep oradan paylaşıyorum. Her whitelist için video çekmem imkansız. Dolayısıyla whitelist'leri, airdrop'ları kaçırmamak için Twitter ve Telegram'ı takip etmeyi unutmayın. Şimdi bugün mevcut olan CoinList ön satışı NYM ile beraberiz arkadaşlar. Önce bir projeye kısaca bakalım. Metriklerine bakalım. En sonunda da cevapları videonun sonuna koyacağım. Lütfen atlamadan izleyin, kafanızda soru işareti kalmasın. Şimdi kayıt olmak için son tarih 6 Şubat saat 12. Bu UTC'lerin üstüne, yani Universal Time Zone saatlerin üzerine artı 3 koyarsanız Türkiye saatini bulursunuz. Option 1 satışı 9 Şubat'ta olacak Türkiye saatiyle 9'da. Option 2 ise sabah 02 saatinde olacak Türkiye saatiyle. Şimdi NYM gizlilik odaklı bir proje arkadaşlar. Yani bir VPN gibi düşünebilirsiniz. Bunun kapsamı biraz daha genişletilmiş. Yani sizin metadatanızı, işte kimle konuştuğunuzu, trafiklerinizi vesaire. Mixnet adı da oradan geliyor. Kullanacağı Mixnet. İşte karıştırıp gizli kalmanızı sağlıyor arkadaşlar. Detaylar için yine buradan hem de kendi sitelerinden ayrıca inceleyebilirsiniz. Şimdi iki opsiyonda bunun satışı olacak arkadaşlar. Opsiyon 1'de 50 sente, opsiyon 2'de 25 sente alacağız her bir token'ı. Yalnız arada ciddi farklar var. Sadece fiyat olarak iki katı değil. Şöyle bir fark var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Option 1'de minimum 100, maksimum 500 dolar alabilirken Option 2'de 1000 dolara kadar alım hakkı sağlıyor. Burada gördüğünüz bütün paritelerle CoinList üzerinden alış yapabilirsiniz. CoinList'in en güzel özelliği başlangıçta satışa katılmak için herhangi bir para yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer ki çekilişi kazanırsanız size bir 3-5 gün süre veriyor. O süre içerisinde parayı gönderip satın alma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani şu an yatırımsız katılmak CoinList dışında böyle büyük hiçbir şey de yok. Platform yok. O yüzden CoinList'e çok fazla kişi katılıyor. 800 bin kişi katılıyor. Şimdi token opsiyon 1'den alırsınız arkadaşlar. Mart 31'de tokenlarınız açılır diyor. Burada bir yüzdelik vermediği için %100 açılıyor arkadaşlar. Yani aldığınız 500 dolar token'ı Mart 31'de alabileceksiniz elinize ve bunu ister satıp ister beklersiniz ki %100 açılacağı için satış baskısı olacaktır mutlaka. Opsiyon 2'de ise çok uzun bir vesting süresi var. Diyor ki Mayıs 3 2020'den itibaren 2 yıllık bir vesting dağıtımı olacak ve bu quarterly, çeyreklik olacak diyor. Yani 3 ayda bir, 2 sene boyunca 3 ayda bir size bu tokenlar dağıtılacak. Düz hesap yaparsak bir yılda 4 çeyrek varsa 2 yılda 8 çeyrek. Yani 8 taksitte 2 sene boyunca bunları almış olacağız. Yani 2024'te bitmiş oluyor baktığınız zaman vesting'i. Çok uzun bir süre. Yani opsiyon 2'ye ben şahsen katılmayı düşünmüyorum. Karlı olabilir mi? Tabii ki olur. Çünkü olabilir. Çünkü fiyat yarı fiyatına alınıyor ama bu kadar uzun vesting Çok ütopik bir proje olmadığı sürece bana mantıklı gelmiyor. Yani uzun vadeli bir projeye yatırım yapacaksak projenin çok iyi olması lazım arkadaşlar. Bu benim şahsi fikrim. İsteyen her opsiyona katılabilir. Şimdi kaç kişinin alabileceğine bakalım matematiksel olarak kaç kişiye çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar eğer ki herkes birinci opsiyonda 500 dolarlık alırsa ki artık kimse hani küçük paralarla almıyor. Herkes kotasını kullanıyor yani hemen hemen. Ortalamalar 450 dolarlar civarında diye tahmin ediyorum ama biz 500'den hesaplayalım. 50.000 kişi almaya hak kazanıyor. Ancak buna CoinList öncelikli satışlar dahil. Yani bu karma puanı kasarak CoinList alanlarla beraber 50.000 kişi arkadaşlar. Dolayısıyla CoinList'in kaç kişiye bunları ayırdığını bilmiyoruz. Diyelim ki CoinList 20.000 kişilik alokasyon ayırdı öncelikli satışlara. Karma puanı olmayanlar için geriye 50.000 eksi 20.000'den 30.000 kişilik kontenjan kalıyor. Yani karmaları örnek veriyorum 20K dersek çıkartırsak sadece 30.000 kişi. İlk 30.000'e girerseniz buradan alabileceksiniz. Yine çok yüksek bir oran. Güzel bir oran yani. Geçtiğimiz CoinList satışlarında bunun çokça 15K 20K altına düştüğünü görmüştük. Karmalılar dahil. Yani karmalılarla beraber 50K çok güzel bir sıralama. Zaten 800.000 kişi civarı insan katılıyor son satışlara. Karmalılarla beraber 50.000 dersek oran bayağı yüksek, kazanma oranı. Bu bayağı iyi. Opsiyon 2'de ise 6250 civarı bir şey çıkıyordu. Tekrar bir kontrol edeyim hesap makinemden. Evet. Bu çok düşük. Karmalarla beraber 6250. Yani zaten katılsanız da çıkma ihtimali aşırı düşük. Bilginiz olsun. Yalnız katılıp kazanıp da almazsanız hesabınız banlanır. Bunu da unutmayın. Yani çekilişe katılıp sonra ben almayacağım vazgeçtim yani denemek için girdim diye bir şey yok. Kazanırsanız almak zorundasınız. Yoksa CoinList hesabınız banlanır ve yeni bir hesap açamazsınız KYC olduğu için. Bir daha hiçbir CoinList ön satışına katılamazsınız. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurmalısınız arkadaşlar. Şimdi onun dışında şöyle devam edelim. Buradaki şeyden bahsetmiştik. %100 tokenların kilitleri açılacak. Yani opsiyon 1'den alanlar kısa vadede iyi bir şekilde karlarını realize edebilir. Ha, bu da bir de şöyle bir şeyden bahsetmiş. Opsiyon 1 için ERC20 ağından tokenların verileceğini, ancak opsiyon 2'de de şöyle bir şey sağlanacakmış. Bu da güzel bir şey. Diyor ki bu Cosmos ekosistemi var ya arkadaşlar. Cosmos'la beraber bir platform, Cosmos ekosisteminde uygun bir platformda bu tokenların kilitli olmasına rağmen Aynı stake edilir gibi ödülleri alabileceğinden bahsetmişler. Şimdi mesela diyelim ki buradan aldınız. Şimdi burada 2 yıllık uzun bir süre var tokenları almanız için. Ancak bu kilitli olduğu süre boyunca coinleriniz kilitli olmasına rağmen burada o kilitlilerle, bakın, with locked tokens diyor. Stake yapıp ödülleri alabileceğinizden bahsediyor. Bak bu çok güzel bir şey. Yani tokenlar 2 sene boyunca kilitli, evet, ama o 2 sene boyunca stake ödüllerini alabileceksiniz diyor. Bu da yeni yeni denenen metotlardan bir tanesi. DeFi kısmında da bunlar denenmeye çalışıyor. Güzel bir metot bu, kilitli olan, henüz ele geçmeyen tokenların stake edilip ödül alınması. Yani bunu beğendim. Bu güzel bir özellik. Bir aklınızda olsun. Şimdi burada token alokasyonunda takıma %20 ayrılmış. Mining için %25, Rewards and Community 11, CoinList 7.5, Backers 36.5. Şimdi Backers işin en can alıcı noktası. Neden? Release schedule'a birazdan bakalım tahmini, fiyat tahmini yapmak için. Ama şimdi daha can alıcı noktaya geliyorum. Bakın, Backers'ta direkt Binance'i görüyoruz. Huobi Ventures'ı görüyoruz. Aklımıza son katıldığımız ve benim de kazandığım videolarda da görebilirsiniz. Biconomy geliyor arkadaşlar. Onda da Binance ve Huobi Ventures da vardı. Ne kadar potansiyel yaptığını hepimiz gördük. Huobi Prime List'te de bunun satılması çok muhtemel. Huobi Ventures olduğu için Biconomy'de de öyle olmuştu. CoinList'ten sonra Huobi Prime List'e de satılmıştı. Biz tokenlarımızı 0.25'ten almıştık opsiyon 1 için Biconomy'de. 12-13 dolarlara çok rahat satma imkanı vardı. Bugün de son taksidini aldık. Üçüncü taksidi opsiyon 1'ciler için konuşuyorum, 2 Şubat. Dolayısıyla şu an bile fiyat 10x'e yakın. 2 dolar olmasına rağmen ki 12-13 dolarlarda çok daha rahat, yani isteyenler satabilirdi. Tercihen satmayanlar da tabii ki var. Dolayısıyla Binance ve Huobi Ventures'ı görmek çok rahatlatıcı bir konu bu konuda. Eğer ki Huobi Prime List'e satışı olursa, hele bir de piyasa yeşile dönerse, ileride de Binance listelenmesi veya bunun listelenmesi haberiyle beraber tabii ki çok daha iyi olabilir. Çünkü Biconomy'de de gördük ki her zamanki gibi beklentiler satın alınıyor arkadaşlar. Gerçekleştiğinde satılıyor yani. Binance'e girme ihtimali olduğu sürece bu bir pump etkisi yaratacaktır. Binance'e girdiği zaman ise aynı Biconomy gibi artık yükseliş beklememek lazım. Kısa ve orta vadeciler için konuşuyorum. Uzun vadede tabii ki her zaman kaliteli projeler değerini korur arkadaşlar. Şimdi release schedule'a baktığımızda bunu sıfırı Genesis bloğu olarak farz ediyoruz arkadaşlar. Yani aksi belirtilmedikçe bu her zaman Genesis bloğu, sıfırıncı bloktur. Burada ayları görüyoruz. Burada ise token adedini görüyoruz. Maksimum arz 1 milyar zaten. Bunun da listelenmeyle beraber başlayacağını farz edersek birinci opsiyondakiler için konuşuyorum. Ne demiştik tarihe? Mart.
Hadi Nisan diyelim. 31'i silelim. 4. ay diyelim. Yani şuradaki takvim tabii ki tarihler tam net değil ama maksimum 3. ayda olması gerekiyor. Yani 3. ayı mantıken geçmemesi lazım. Biz zaten 2. ayın başındayız. 3. ayda şöyle kabaca bir çizdiğimizde 250 milyonun yarısı kadar bir arz olacak. Yani 125 milyon. Tamam mı? 125 milyon. Şimdi bu token'ın piyasa değerinde 125 milyon olması durumunda ki CoinList'te 125 milyona ulaşmaması çok zor olur bir projenin. Yani kötü proje olmadığı sürece CoinList'te satışa çıkan geçmiş projelere bakarsanız 125 milyon arıza ulaşmak çok rahatlıkla sağlanabilir. Biconomy ilk günlerde 400 milyona kadar çıkmıştı. 480 milyon mu neydi tam hatırlamıyorum, yalan olmasın. Kaliteli bir projeydi zaten kendisi ve o backers'ların desteğiyle, yani şeyiyle beraber, pump'ıyla beraber 400 küsür milyona kadar piyasa hacmi çıkmıştı. İşlem hacmi de çok yüksekti. Bu arada işlem hacmiyle de karıştırıyor olabilirim. 24 saat işlem hacmi bir ara çok rekor kırmıştı. Evet arkadaşlar, yanlış rakam vermek istemedim. Gittim grafiği açtım. Gördüğünüz gibi 500 milyon dolara kadar piyasa hacmi çıktı yeşilli günlerde. Ardından Bitcoin'in o %23'lük düşüşüyle, bir günlük düşüşle beraber, piyasa çökme etkisiyle beraber şu an 211 milyon dolara kadar düştü. Yani bunlar olmayacak senaryolar değil. Ancak biz diyelim ki 125 milyon, 200 milyon olsun. Yani coin fiyatını her türlü 1 dolar üzerinde tutuyor. Bu 125 milyon adet arz ile beraber. 125 milyon dolar üzeri market cap olduğu sürece coin fiyatı 1 dolar ve üzerinde duruyor. Dolayısıyla yani çok kötümser bir senaryoda bile 1 dolar üzerinde olan bir coin'in %100'ü size verdikleri için kısa vadede 500 doları 1000 dolar yapma potansiyelini ben görüyorum. Tabii ki bu Binance ve Huobi etkisiyle bu da 200-300 milyonluk piyasa hacimlerini görebilir. Özellikle ilk listeleme günlerinde görecektir. Bizim de kilitler %100 açılacağı için bundan çok pozitif etkileneceğiz. Yani 300 milyonluk bir piyasa değeri görürse 125 milyon adet tokenla coin fiyatı 2.4 dolar oluyor. Bunu 0.5 alan arkadaş zaten kafadan 5x yapmış oluyor. Çok kısa bir sürede. Çünkü coinlerde ilk opsiyonda kilit yok. Hepsini direkt alıyoruz. Benim amacım bu. Kısa vadede direkt bu 500 dolarla alıp eğer çıkarsa bu listeleme pump'ıyla beraber hepsini satmak. Opsiyon 2'ye ben şahsen katılmayacağım. İsteyen tabii ki katılabilir. Bu kısım böyleydi arkadaşlar. Benim beklentim bu. Kendi şahsi fikrimdir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Aşağıdan yine takımla alakalı bütün detayları görebilirsiniz. LinkedIn'den de ayrıca inceleyebilirsiniz. Bunun çok üstüne durmayacağım. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum.
Şimdi ben şeyleri ekleyeyim, quiz cevaplarını ekleyeyim. Nasıl katılacağınıza gelirsek de istediğiniz her opsiyon için buradan Register Now yapmanız lazım. Yani opsiyon 1'e katılmak için buradan, 2'ye de katılmak istiyorsanız ayrıca tekrar buradan Register Now yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi cevapları sizlerle paylaşıyorum.